Lvbel C5, yani bizim tabirimizle Lvbel K9. Kendisi ünlü bir halk ozanımızdır. Gerek araba sevdası olsun, gerek sokak hayvanlarına verdiği destek olsun, hepimiz kendisini bir yerden duymuşuzdur. Bugün yine bu adamın konuşmamızın, pardon bu değerli sanatçımızı konuşmamızın sebebi K9 abimizin uyuşturucuya özendirme suçundan içeriye alınması. Bildiğiniz gibi daha önce Ezhel de bu suçtan içeriye alınmıştı. Hatta şarkısına parodi çeken Porçay da hapse atılmıştı. K9'un hapse girmesini desteklemiyorum tabii ki. Ama bu videoda asıl konuşmak istediğim konu müzikte uyuşturucu gibi konulara yer verilmeli mi? Verildiyse de bu özendirme suçu olur mu? Şakayı bir kenara bırakırsak zamanında bildiğiniz gibi ülkemizde cidden sanatçı diye anılan isimler halka iyi şeyler sunmaya çalışırdı. Hatta şarkılarında küfür bile bulundurmazdı. Bu kültür aslında biraz rap müziğin yükselişiyle başladı ve şarkılara bu tarz konular veya herkese hitap etmeyen sözler de girmeye başladı. Eğer müzik yapıyorsanız hayatınızda yaşadığınız şeyleri müziğinize yansıtabilirsiniz. Nasıl aşk acısı çeken biri bunu şarkısına döküyorsa zamanında uyuşturucu bağımlısı biri de bunu tabii ki de müziğine aktarabilir. Veya zamanında kötü yerlerden gelmiş, illegal şeyler yapmış ama bunların nelere yol açtığını, zamanında başlarına neler geldiğini anlatabilir müzisyenler. Bu kısım özendirme olmuyor tabii ki. Zaten şarkıdan gördüğünüz bir şeye özeniyorsanız sorunu şarkıda değil de kendinizde aramanız lazım. Bu şey gibi, sigarayı, alkolü sansürleyen RTÜK gibi. Bu mantıkla sokağa çıkmamanız lazım. Hatta yaşamamanız lazım. Ona da özenirsiniz çünkü. Neyse, işin bir de farklı boyutu var. Bazı müzisyenler ise kendi şarkılarına illegali öven unsurlar yerleştiriyorlar. İşte iş bu noktaya gelince bence artık sanat, sanat olmaktan çıkıyor. Ben asla illegal şeyleri öven şarkıları desteklemem. Ama iş özendirme suçundan hapse atılmaya gelince bunu da desteklemem. Çünkü bu benim düşünceme göre suç bile olmamalı. Kim neye özenir, buna kim karar veriyor? Veya yapılan müziğe kim karar veriyor? Hatırlarsanız zamanında bu yasakçı zihniyet yüzünden bir sürü uygulama teker teker kapandı ve hatta hala kapalı olan uygulamalar var. Hepsinin temeli buradan geliyor aslında. Hiçbirine ses çıkarmadıkça hükümet kendi kafasına göre olan şeyleri yapmaya devam edecek. İşte tam da bu yüzden özendirme tarzı suçlardan artık hiçbir müzisyen içeriye girmemeli. Uyuşturucu yazısını da kaldıralım o zaman. Belki etkilenirsiniz. Gerçi o da kalktı da neyse. K9 abimiz ne kadar rezalet müzik yapsa da bunun çözümü onu dinlememek, hapse atmak değil. Lvbel C5'in yaptığı hiçbir müziği dinlemiyorum. Çünkü kalitesiz buluyorum. Ve kendim de müzik yapan biri olarak Lvbel C5'in müziği katlettiğini düşünüyorum. Zaten kendisinin sözlerine bakarsak bir tane anlamlı kelime yok. Adam kafasına geleni söylüyor. Yani yapay zekaya müzik yaptırsak o bile daha iyisini yapabilir. Neyse, gündemde bu vardı. Algoritma için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.